Karpuzda hasat zamanı başladı. Tarlalar dolup taşıyor ancak üreticinin yüzü fiyatlardan dolayı pek gülmüyor. Emek çok, kazanç yok.
Burada kopar. Şu büyükleri kopar at. Tamam, bitti video, bitti. Video çok kısa.
Bu sene karpuz geçen yıla göre 1/4 fiyatına satılmakta. Geçen yıl 6-7 liraya satılan karpuz bu sene 1 lira, 1,5 liraya gibi maliyette gidiyor. Maliyetimiz geçen yıla göre %200 arttı. Gübre fiyatları, mazot fiyatları, işçilikler. Ama sattığımız karpuz nedense 1/4'den daha aşağıya indi. Geçen yıl en kötü karpuzu 50-60 liraya satarken dönümünü, 1000 metrekaresini bu sene 7 liraya, şu tarlaya 7 liraya verdik. En az 7 ton mal var. Yani 1 lira. Ama markette, şehirde bunu alan en ucuzu 10 liradır. Aşağıya yok. Aracı bizden çok daha fazla para kazanıyor. Elektrik olmuş olsa bizim maliyetimiz en az dönümüne 7-8 lira birden düşecek. Mazot maliyeti, çünkü 5 litre mazot harcıyoruz. Şurada arkadaş sonra çekerse motoru, havuzu, buraya iki motorla basıyoruz. Çünkü yeterli su yok. Ama göletlerden su basılmış olsa, elektrik de basılmış olsa maliyeti düşük olacak. Maliyet düşük olduğu zaman fiyat da düşük olsun. Bizim için önemli olan değil. Biz arada yine paramızı kazanırız. Ama mazot maliyetleri şeyler pahalı olduğu için bu karpuz bu sene yerinde kaldı. Biz tüccarı affedersiniz yani zorla yolda bekliyorsun. Tüccar istediği fiyata alıyor. Bir de çek veriyor. Biz işçiliği hepsini peşin para, mazotu peşin para alıyoruz. Ama satarken de çekle senedi. Şimdi bu adam belki yılbaşına çek verecek. İster ver, ister verme.